Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kuruluş Osman'ın 187. bölümüyle ilgili konuşacağız. Sizlere Moğol komutan Koçar'ın Osman Bey'in obasına nasıl girdiğini, Osman Bey'in bu tehlikeli Moğol'la nasıl başa çıkacağını, Akçakoca ve Hasan Alp'in gelişinin ne anlama geldiğini anlatacağız. Bu gelişler Osman Bey'in gücünü artıracak mı yoksa ona yeni zorluklar mı getirecek, birlikte analiz edeceğiz. Ayrıca Halime'nin Sofya'ya saldırı sahnesini de inceleyeceğiz. Bu gerçek mi yoksa sadece bir rüya mı? Eğer siz de bir sonraki bölümde neler olacağını merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin ve hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki yeni videolarımızdan anında haberdar olasınız. Öncelikle Akçakoca ve Hasan Alp'ten bahsedelim. Onlar neden Osman Bey'in topraklarına geldiler ve asıl rolleri ne olacak? Gördüğümüz üzere Osman Bey kısa süre önce Moğolları mağlup ederek obasını geri almıştı. Bu zaferin ardından Osman Bey artık daha güçlü ve düzenli bir sistem kurmaya hazırlanıyor. Türkmen beylerinin ve halkın Osman Bey'e olan güveni artıyor çünkü sadece Moğolları yenmekle kalmadı, aynı zamanda halkını yeniden birleştirmeyi başardı. Bu sebeple Akçakoca ve Hasan Alp gibi cesur ve tecrübeli beyler Osman Bey'in topraklarına yöneliyorlar. Onlar yalnızca Osman Bey'in liderliğini kabul etmiyorlar. Aynı zamanda onunla birlikte düşmanlara karşı savaşmaya da hazırlar. Kuvvetle muhtemeldir ki ilerleyen bölümlerde bu iki savaşçı Osman Bey ile omuz omuza savaş meydanına çıkacaklar. Ayrıca Akçakoca ve Hasan Alp'in küçük birliklerle birlikte geldikleri de muhtemel. Bu da Osman Bey'in askeri gücünü artıracaktır. Katılımları sadece askeri değil, siyasi açıdan da Osman Bey'i daha da güçlendirecek. Şimdi de bölüm 187 fragmanında Kayı Obası'na girişini gördüğümüz Moğol komutan Koçar'dan bahsedelim. Koçar'ın amacı oldukça net, o Osman Bey'i arıyor. Koçar aslında Eysenbuke Hatun ve Sargun'un ölümünün intikamını almak istiyor. Planı Osman Bey'in oğlunu ve kızını kaçırarak onları İlhanlı hükümdarı Olcayto Han'a götürmek. Böylece Osman Bey üzerinde siyasi bir baskı kurmak istiyor. Ama asıl soru şu: Osman Bey çocuklarını Koçar'a teslim edecek mi? Elbette hayır. Osman Bey, Koçar'ı ikna etmeye çalışacak, asıl katilin kendisi değil başka biri olduğunu söyleyecek. Eysenbuke Hatun ve Sargun'un başka biri tarafından öldürüldüğünü ve kendisinin sadece suçlanmakta olduğunu savunacak. Ancak Moğolların yapısını bildiğimiz üzere Koçar Osman Bey'in sözlerine kolayca inanmayacaktır. Büyük ihtimalle Osman Bey'in düşmanlarıyla ittifak kuracaktır. Özellikle Sofya ve yakında ortaya çıkacak yeni tehlikeli komutan Gladius ile.
Koçar muhtemelen Bursa'ya giderek Osman Bey'in düşmanlarıyla görüşecek ve onlarla birleşerek Osman Bey'e karşı bir savaş stratejisi oluşturacaktır. Bu birlik Osman Bey için yeni ve büyük bir tehdit anlamına gelecektir. Şimdi de en önemli ve heyecan verici noktaya geçelim: Halime ve Sofya arasında geçen çatışmaya. 187. bölüm fragmanında Halime'yi Sofya'ya saldırırken görüyoruz. Bursa'ya ulaşan Halime, Sofya'ya oldukça yakın duruyor ve aniden ona kılıçla saldırıyor. Ama burada bir soru ortaya çıkıyor. Bu sahne gerçek mi yoksa sadece bir rüya mı? Eğer sahneyi dikkatli izlersek Sofya'nın etrafında askerlerin olduğunu görüyoruz. Fakat onlar hiçbir şekilde hareket etmiyor. Tam bir sükunet içinde bu sahneyi izliyorlar. Eğer bu saldırı gerçek olsaydı askerlerin derhal Halime'ye saldırmaları gerekirdi. Bu yüzden bize göre bu sadece bir rüya. Sofya rüyasında Halime'nin gerçeği öğrenmesi halinde kendisine saldıracağını görüyor. Bu rüya Sofya'nın içinde taşıdığı huzursuzluğu ve korkuyu yansıtıyor. Ama eğer bu saldırı gerçekten yaşanıyorsa Halime oradan sağ çıkamaz. Çünkü kalede bulunan askerler onu hemen yakalarlar. Bu durumda Halime'nin esir alınması ve sonrasında onun aslında Osman Bey'in aradığı Meryem olduğunun ortaya çıkması da mümkündür. Osman Bey'in Halime'nin Meryem olduğunu hala bilmemesi hikayeyi daha da ilginç ve heyecanlı hale getiriyor. Gördüğünüz gibi dostlar, 187. bölüm oldukça heyecan verici olacak. Osman Bey yeni müttefikler kazanacak. Akçakoca ve Hasan Alp gibi. Fakat diğer yandan düşmanları ve Moğol komutan Koçar arasında kurulacak yeni bir ittifakla karşı karşıya gelecek. Sofya'nın rüyası, Halime'nin saldırısı ya da esareti ve Moğolların Osman Bey'in çocuklarını kaçırma planı, tüm bu gelişmeler bir sonraki bölüme yeni bir boyut kazandıracak. Şimdi sıra sizde, sizce Halime gerçekten Sofya'ya saldırdı mı yoksa bu sadece Sofya'nın bir rüyası mıydı? Koçar gerçekten Osman Bey'in çocuklarını kaçırmayı başaracak mı? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.